Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Oo, aleyküm selam.
Gel Gürbüz abi gel. Aşını burada yiyebilirsin, geç. Haydi.
Aç dersin, damarıma basarsın Baysungur.
Buyursun Gürbüz kardeş.
Aş, aş yok. Aş yok yani, var da bana kadar.
Cerkutay doymaz kardeş. Alışırsın sen de.
Alışırsın.
Gel Ülgen bacım gel.
Ülgen bacım gel. Gel Gürbüz abi çok aç.
Oh, eline sağlık.
Ülgen,
Afiyet olsun.
Ülgen Hatun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Heh. Ben buradayım ben. Ben.
Ben duymazım. Yiyin kaplar yiyin. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah bacım.
Acım. Ülgen Hatun acım. Ülgen Hatun. Ay acım. He. İyi. Koy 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 koy. Bu ne? Bunu, bunu kim ver buna?
Onca vakit yediklerine sayasın. Cerguday Alp.
Bacım biraz daha doldur. Bu benim dişimin kabuğuna yetmez.
Ey maşallah.
Biraz daha koy ya.
Ye Cergudayım ye. Hani Köprühisar'a varan da yani şehrin aşına hasret kalacaksın. Bak hele. Osman ben Köprühisar'da sana vazife verecekmiş.
Yani hıçkırık tuttu da beni o hıç... Afiyet olsun.
Çok kırdık Ülgen Hatun'u çok.
Bırak.
Sen bırak. Bileğimin kuvveti yüreğimden gelir dediydin. O kadar yemeğe kuvvetli olursun tabii. Az ye, az.
Bırak.
Bırak.
Sen bırak.
Yahu kardeşler. Bak, hepimize yetecek aş vardır. Hemen haydi haydi. Bir an evvel aşınızı yiyin. Divan kurulacak. Cerkutay haydi.
Paylaş biraz, paylaş.
Sen bırak.
Allah.
Ne Köprühisarı be? Nereden çıktı şimdi bu? Uh, kadersiz başım.
Beyim, beyim, divan yukarıdadır. Ne deyu aşağı ineriz.
Madem divan yukarıdadır, ne de yuh takip edersin beni. Sus tamam. Burada bekleyesin. Takip etme beni.
Ne olur Ülgen Hatun, ağlamaklısın.
Ne olacak Cerkutay? Aman işte Osman Bey'im. Şimdi de Köprühisar'ı alacakmış.
E ne güzel işte, ne var bunda?
Bunda bir şey yok elbet. Türkürdü gençler. Gençler de Osman Bey Cerkutay'ı da Köprühisar'a vazifelendirecekmiş. Gidecek konağın neşesi. Aman kendim için demem. Cerkutay olmayan da <clears throat> kim yiyecek onca yemeği? Ondan
Osman Bey. Durmayacağını bilirdim ama menzilini bilmez idim. Şimdi onu da öğrendim. Köprühisar ha?
Hayırdır Bayındır Bey? Divan bu yanda değildir.
Esahtan da öyleymiş. Ama ve lakin Osman Bey öyle büyük konak yapmış ki ayak yolu neredir, divan neredir hepten karıştırdık. Hele kardeşler bir deyiverin hele. Divan ne taraftadır?
Divan bu yandadır Bayındır Bey. Buyurasın.
Eyvallah kardeşler. Osman Bey Köprühisar'a yürür. Tez Olof'a gidip haber edesin.